Ben kendi paramı yazıyorum bak. Ee, benim bu, bununla işim ama sen bunu kullanırsan bu alıyor. Benimle ilgisi yok.
POS cihazı benden alıyor.
Evet, senden alıyor.
Kartla ödeme sırasında POS cihazları tarafından eklenen hizmet bedeli yolcuların tepkisini çekmeye devam ediyor. Son olarak Kocaeli'de yaşanan olayda kadın yolcu kredi kartıyla ödeme yaptığı sırada taksimetre tutarına eklenen hizmet bedeline tepki gösterdi. Yaşanan gerginliği cep telefonuyla kaydeden yolcu akaryakıt istasyonlarında böyle bir uygulamanın olmadığını belirterek duruma tepki gösterdi. Sürücünün ise söz konusu ücretin sistem tarafından otomatik eklendiğini belirtmesi üzerine yolcu haram olsun diyerek araçtan ayrıldı.
Ha, senden alması gerekiyor işte.
Hayır işte benden almıyor bu.
Sen petrole yakıta gittiğinde atıyorum bin T L'lik yakıt aldın. Sen POS cihazında kartınla ödediğinde abicim aa bin lira oldu bin beş yüz lira diyor mu?
Bayan bunu kullanıyorsan bak taksi postu yazıyor. Bunu kullanıyorsan bunu parayı ödüyor. Sen ödüyorsun. Ben.
Ben ödemem, ben seni şikayet ederim. Bana
İstediğin yere şikayet edebilirsin bak. Dekontunu ben almıyorum bak. Ben paramı yazıyorum bak.
Hı.
Taksiciler müşterinin bu bedelden kaçınmasının tek yolunun nakit ödeme yapmak olduğunu belirtti. Kamu kurumlarından başlayarak yayılan bu uygulamanın Ödeal'a ait takside POS gibi yaygın kullanılan sistemlerde aktif olduğu kaydedildi.
O zaman o zaman mesela ne yazacaksın biliyor musun?
Şimdi ben ne?
Atıyorum iki yüz elli yaz.
Onu geçeceksin sen. Onu öyle bir o zaman nakit var bak.
Bak benimle düzgün konuş.
Ben paramı yazdım.
Ben seni şikayet edeceğim.
Alabilirsin. İstediğin yere okutun.
Tamam. Ha, okutayım.
Tabii.
Tamam. Sen rahat ol.
Tabii. Ben ben rahatım zaten.
Bak nasıl nasıl daha fazlası çıkıyor senden izle ve gör.
Sen rahat olacaksın. Ya benden ne çıkacak sen?
Hakkımı da helal etmiyorum.
Ya helal et. O zaman nakit vereceksin.
Haram olsun. Haram olsun.
O, öyle bir şey. Al fişini.
Senin kartının komisyonunu ben ödemeyeceğim.
Bunu al, istediğin yerde şikayet edebilirsin.
Dijital ödeme sistemindeki işleyişi POS cihazı üzerinden uygulamalı olarak gösteren bir taksi sürücüsü, aracı kurumların komisyon politikasını şu sözlerle aktardı. Ben POS cihazını iki yüz T L giriyorum, yirmi iki T L işlem ücretini takside POS kendi koyuyor. Bunun benimle bir alakası yok. POS cihazı şirketinin koymuş olduğu bir komisyon. Bu komisyonu kendi cebimden ödeyecek halim yok. Bu kredi kartı komisyonu değil. Zaten banka komisyonu bizden kesiliyor. yirmi iki T L olan ilave komisyon tutarı takside POS ve benzer şirketlerin kendi komisyonu.
Atıyorum iki yüz T L'lik bir yolculuk yapmış olun taksiyle. iki yüz T L'ye girelim. Ben iki yüz olarak giriyorum. yirmi iki T L işlem ücretini takside POS kendisi koyuyor. Bunun benimle bir alakası yok. Bu, bu POS cihazının şirketinin koymuş olduğu bir komisyon. Bunun bizimle hiçbir alakası yok. Ben bu komisyonu kendi cebimden ödeyecek halim yok. Bu kredi kartı komisyonu falan filan değil. Banka komisyonu değil. Zaten banka komisyonunu kendimizden, bizden çekiliyor yine. O çekmiş olduğumuz iki yüz T L'nin içerisinde. Ama o artı yirmi iki T L olan ilave komisyon tutarı tamamen takside POS şirketinin veya benzer POS şirketlerinin kendi komisyonu.
on üç yıldır taksicilik yapan Hakan Peçe, konu ilişkin yaptığı açıklamada dijital ödeme sistemlerindeki işleyişi anlattı. POS cihazı üzerinden uygulamalı gösterim yapan Peçe, taksimetreye girilen tutarın üzerine sistemin otomatik olarak fark eklediğini söyledi. Taksicilerin banka posu yerine bu cihazlara yönelme nedenine de değinen Peçe, bankaların yüksek aylık kullanım ücretleri ve faiz oranları nedeniyle finansal kurumlara ait POS cihazlarının esnaf arasında yaygınlaştığını, ancak bu sistemde maliyetin hizmet bedeli adı altında yolcuya yansıtıldığını sözlerini ekledi.
Takside POS vesaire gibi e, POS cihazları var. E, hizmet bedeliyle çalışıyorlar ve hizmet bedelini müşteriden alıyorlar.
Ortalama yüzde on gibi bir hizmet bedeli alıyor. İşte daha öncesinde daha farklı kurumların kredi kartıyla ödemesinde komisyon almaya başlamasıyla başladı bu olay yaklaşık dört yıl önce. Daha sonra belediye araçlarına sirayet etti. Mesela İstanbul'da şu an. En son geçen hafta gittiğimde yüzde kırk ikiye tekabül ediyor. Çünkü otuz beş T L'lik ücreti elli T L olarak alıyordu. Daha sonra çevre illere de sirayet etti. Çevre illerde de şu an e, toplu taşıma araçlarına bindiğiniz zaman kredi kartıyla ödemede yüzde on bir ortak bir oran belirlenmiş. Hepsinde aynı oran geçerli. Sonra isim vermek doğru mu bilmiyorum. Araç muayene istasyonlarında da şu an mesela aynı durum var. Orada da fark alınıyor. Bence buradaki sistemdeki boşluk kullanılıyor. Yani bunu diğer kamu kurumları veya belediyelerin bu işlemi başlatınca finans kurumları da başlattı. Ama kanunu, kanunen yaptırımı nedir veya kanunen bunun engellenebilirliği var mı çok bilmiyorum. Şehirden şehire değişiyor. Yani en yüksek İstanbul diye biliyorum. E, Kocaeli, Sakarya aynı yüzde on diye biliyorum. Yalova'da da yüzde on diye biliyorum ama yani kesin net bilgi bu şekilde diyemem. Tüm piyasaya yaygın markalar var. Karşılığında işte müşteriye müşt- hizmet bedeli olarak yansıtıyor. Ben normal e, taksimetre tutarı neyse o para geçiyor benim hesabıma ertesi gün. Yani bunun önüne şimdilik geçmenin tek yolu müşteri için nakit ödemek. Taksimetre ücret, yazan ücret neyse o rakamı yazıyoruz. Ama müşteri kartını okutturup veya geçtikten sonraki ücret otomatik olarak fark yansıtılarak silibine yansıyor. Taksiler için iki yıldır yayıldı diye biliyorum. Daha öncesi yoktu. Daha önce mesela geçen yıla kadar ben de normal banka post cihazı kullanıyordum. Geçen sene faizlerin çok aşırı yükselmesiyle beraber biz de geçtik. İndi bindi ücreti şu an yüz yetmiş T L. Ben yüz yetmiş yazıyorum. Görüyorsun bak yüz yetmiş yazıyorum. Otomatik olarak kendi hesaplıyor. Bu rakam yükseldikçe bu fark düşüyor.